Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı 10 ilmekten oluşuyor. 10-10 şeklinde taktıktan sonra modelimizin denk gelmesi için 3 tane de ilmek ilave edelim ve modelimizin kurulumuna geçelim. Öncelikle örgümün arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi bu şekilde bir sıra ters örüp geleceğim. Örgümün ön yüzüne gelince modelimin kurulumuna devam edeceğim. Ve son ilmeğimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz ördüm. Hemen şu şekilde ilmeğimin yönünü düzelttim. Soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Arada bir tane arttırdım. Bir düz ördüm. Bir tane arttırdım ve sola kesim yaptım. Hemen tekrar kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım ve bir arttırdım. Bir tane düz ördüm, bir tane arttırdım. Ve burada da iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Bir ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. Ve arada bir tane ilmeğimi ters ördüm. Bu modelimin birinci kurulumu. Hemen tekrar yine iki tane ilmeğimi düz ördüm. Hemen ilmeğimin yönünü düzelterekten soldan sağa doğru bir kesim yaptım. Bir arttırmadım, bir düz ördüm. Bir arttırdım. Sola kesim yaptım. İki tane ilmeğimi düz ördüm. Ve kenar ilmeğimi de ördüm. Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Örgümün arka yüzündeyim ve bütün ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz şeklinde. Zaten şurada bir tane düz ilmeğimiz var. Diğer ilmeklerimiz ters.
Ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Bunda kenar ilmeğimden sonra bir tane düz örüyorum. Bir alt sırada iki tane örmüştüm. Burada kenar ilmeğimden sonra bir tane örüyorum. Hemen şu şekilde ilmeklerimin yönünü düz olacak şekilde düzeltiyorum. İkisini birlikte kesim yapıyorum. Bir arttırıyorum ve bu arada bir tane örmüştüm. Arttırma yaptığım için şu anda 3 tane ilmeğim oldu. Ve bu 3 tane ilmeğimi düz ördüm. Tekrar arttırdım ve sola kesim yaptım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm ve arada bir ters ilmeğim. Burası modelimin bir kurulumu. Hemen ikinci kuruluma geçiyorum. Bir düz ördüm. Hemen iki ilmeğimin yönünü düzelttim. Sağdan sola doğru kesim yaptım. Bir arttırdım. Arada 3 düz ilmeğimi ördüm. Tekrar bir arttırdım. Sola kesim yaptım. Tekrar bir düz ör ve kenar ilmeğim. Yine örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Örgümüzün arka yüzünde bir işlem yapmıyoruz. Ters ilmeklerimizi ters ve düz ilmeklerimizi düz örerekten devam ediyoruz. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada bir ilmeğim kaldı ve bunun ikisini birlikte de soldan sağa doğru hemen bu şekilde düz olması için ikisini birlikte soldan sağa doğru hemen bir kesim yaptım. Tekrar bir arttırdım. Bakın arada 5 tane ilmeğim oluştu. Bu 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeğimi birlikte kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi birlikte sağ kesim yaptım. Bir arttırdım. Aradaki 5 ilmeğimi ördüm. Tekrar bir arttırdım ve buradaki düz ilmeğimle arkasındaki iki düz ilmeğimi birlikte düz örer şekilde kesim yaptım. Ve arada bir ters ilmeğim. Burası modelimin bir kurulumu. Hemen tekrar yine soldan sağa doğru bir kesim, bir arttır ve aradaki 5 tane ilmeğimi düz ör, tekrar arttır. 2 ilmeğimi birlikte sola kesim yap ve kenar ilmeğim. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Örgümün arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyorum. Sadece ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum.
Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim ve burada ilmeğim bittiği için hemen kenar ilmeğimi aldım. Şimdi modelimin orta kısmından işlem yapacağım için kenar ilmeğimden sonra yine 1 ve 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi düz ördüm, bir arttırdım. Hemen bu şekilde 2 ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru, ikisini birlikte şu şekilde soldan sağa doğru kesim yaptım. Ve bu aradaki bakın şu düz ilmeğimi, bakın şöyle göstereyim. Şu düz ilmeğimi bunu terse çeviriyorum. Ters örüyorum. Tekrar yine iki ilmeğimi birlikte sola kesim yapıyorum. Ve bir tane ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırdım. Bir düz ördüm. Şu bakın şu arttırma yerini takip ediyoruz. Tekrar arada bir ters ilmeğimi ördüm. Bir düz ördüm. Bir arttırdım. Tekrar bir düz ördüm. İki ilmeğimin yönünü soldan sağa doğru çevirdim. İkisini birlikte hemen şöyle ikisini birlikte kesim yaptım. Ve bakın şu ortadaki düz ilmeğimi terse çevirdim. İki ilmeğimi birlikte sola kesim yap. Bir düz ör, bir arttır ve bir düz ör, kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir düz ördüm, bir arttırdım ve bir düz ördüm. Hemen yine ilmeğimin yönünü düzelterekten düz olacak şekilde ikisini birlikte soldan sağa doğru kesim yaptım. Arada bir ters ilmeğim, hemen tekrar sola bir kesim, bir düz ör, bir arttır, bir düz ör, bir ters. Tekrar bir düz, bir arttır, bir düz ör, iki ilmeğimi birlikte Soldan sağa doğru kesim yap. Arada bir ters ilmeğim. Tekrar iki ilmeğimi birlikte sola kesim. Bir arttır. Kesimden sonra bir örüyoruz. Bakın şu arttırmanın üzerine denk geliyor. Tekrar bir arttırıyorum. Bir düz örüyorum. Tekrar kenar ilmeği. Modelimde kendini belirtmeye başladı. Hemen örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz aynı şekilde örelim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Şu şekilde söyleyeyim. 1, 2, 3 tane ilmeğimi bakın bu şekilde orta kısmı düz olaraktan arttırma yaptım. Tekrar orta kısmı terse geldikten sonra 3 tane de bu şekilde arttırma yapacağım. Şu anda 2 oldu. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5 tane arttırmam var. 6 tane olana kadar yapacağız. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir düz ördüm. Bir arttır, bir düz ör. Tekrar iki ilmeğimi birlikte düz olacak şekilde yönünü düzelterekten ikisini birlikte kesim yaptım. Arada bir ters, sola kesim yap. Bir düz ör, bir arttır, bir düz ör ve ters ilmeği. Tekrar bir düz ör, bir arttır, bir düz ör. Hemen soldan sağa doğru kesim. Arada bir ters, sağdan sola doğru bir düz ör, bir arttır, bir düz ör ve kenar ilmeği. Modelimin bir kurulumu bu şekilde. Hemen örgümün arka yüzünde yine ilmeklerimi göründüğü şekilde örüyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim ve bir modelimin kurulumu bu şekilde. Geri aynı şekilde alttaki gibi devam ediyoruz. Hemen bu kurulumunu da ilk kurulumunda göstereyim. Hemen şu şekilde kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ve iki tane ilmeğimi düz ördüm. Hemen iki ilmeğimden sonra soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte şu şekilde hemen kesim yaptım. Bir arttırdım. Burada ilmeğimi geri düze çeviriyorum. Bakın şurayı yapıyorum geri tekrardan. Tekrar bir arttırdım ve burada da sola kesim yaptım. İki tane ilmeğimi düz ördüm ve bir ters. Tekrar iki ilmeğimi düz, soldan sağa doğru kesim yap.
Bu şekilde bir ters, pardon, burayı düz örüyorduk. Bunu artık düze çeviriyoruz. Çünkü şurası olduğu için tekrar sola kesim. Ve iki tane ilmeğimi düz ör. Ve kenar ilmeği. Modelimin kurumu da bu şekilde devam ediyor. Yine ilk başladığımız gibi zeminde kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeğimi soldan sağa doğru kesim yaptım. Bir arttırdım, bir düz ördüm. Bir arttırdım, sola kesim yaptım. Tekrardan iki ilmeğimi birlikte iki ilmeğimi düz ördüm ve arada bir ters ilmeğimiz. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi düz ördüm. İki ilmeğimi sağ kesim yaptım. Bir arttırdım, bir düz ördüm, bir arttırdım. Sola kesim yaptım. İki ilmeğimi birlikte tekrar iki ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğim. Modelim bu şekilde ilerliyor. Şu anda büyük hali olmadığı için pek net göstermiyor. Hemen daha önceden hazırlamış olduğum modelimin büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde, bakın. Çok güzel bir örgü modelimiz. Burası modelimizin arka yüzü ve burası da ön yüzü. Şöyle bırakayım. Alt kısmına sizin tercihinize kalmış. İster lastik uygulayın, isterseniz bu şekilde benim gibi devam edebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Modelimi her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde, gelin yeleklerinde, kazaklarda, hırkalarda kullanabileceğimiz bir örgü modelimiz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.